Ben de iş istemek için, işimi, derdimi anlatıp iş söylemek için oraya gittim. Derdimi anlattım. Beni iyi dinledi.
Hı hı.
Benim için üzüldüğünü söyledi. Tabii ki çare bulabiliriz dedi. Mesai saati içinde burada görüşülmeyeceğini, daha sakin bir ortamda konuşabileceğimizi söyledi.
Hı hı.
Sonra da akşam üzeri Ali Çağlar diye birisinin alacağını söyledi. Neticede buluştuk. Ali Bey beni aldı. Gidiyoruz, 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 gidiyoruz. Ben de Didim'in içinde bir yerde oturacağız da hani öyle konuşulacak klasik konuşmalardan diye düşünüyorum.
Hı hı.
Meğerse Akköy'e gidiyormuşuz. Nereye gidiyoruz deyince Akköy'e gidiyoruz hanımefendi dedi. Başkan Bey sizi orada bekliyor. Çiftliğe götürdü. O, o çiftlik de Ali Çağlar'ın çiftliğiymiş. Yani beni götüren kişinin çiftliğiymiş.
Hı
İçeride üç kişi daha vardı. Bunun ikisi erkekti. Bir tane de bir bayan vardı. Erkeğin birisi belediye başkanıydı zaten. Ötekini bilmiyordum. Sonra konuştular benimle. Artık hani böyle boş boş şeyler. Neden iş arıyorum? Evli miyim? Bekar mıyım? Kaç çocuğum var? Nerede yaşıyorum?
hı.
Sonra şey, bira falan verdiler bana. Bir birayı içtim. Onlar da içtiler ama onlar bira içmediler. Bir değişik başka bir şey içtiler. Arkasından çektim böyle şey, nefesimle bir şey çektim. Ot ot. Zaten ya ilaç değil, böyle iç bunu çek dediler.
Hı hı.
Yani şu anda görsem bile bilemem ne olduğunu gerçi de.
Peki bunu size zorla mı içirdiler?
Zaten bir nefes olarak çektim. Ben kendimden geçmişim. Sonra başkanla Öner Çiçek diye birisi vardı. O da belediyede e, çalışıyormuş.
Hı hı.
O, onun arasında gidip gelmeye başladım. İşte bir başkan, bir o, bir başkan, bir o derken. Yani anlayın işte, anlayın ya beyefendi, anlayın.
Anladım ben. Meseleyi anladım.
Ben kendimden geçince de sonra işte böyle bir zorla, zoraki gözümü açıp bakabilince Öznur'u gördüm. Öznur
Öznur kim?